Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Berkay Official. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir video ile karşınızdayım. Benim çok uzun zamandır düşündüğüm ve çok uzun zamandır buna YouTuber'ların tepki çekebileceği bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün o kendim çok istediğim videoyu yapacağım arkadaşlar. Ne mi yapacağız? Arkadaşlar bu videoda çok eğleneceğinize gerçekten eminim ve editine bayağı bir uğraştım arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz diyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videodan sonra bir 60 abone olalım çünkü gerçekten bayağı uğraşacağım. Bayağı kişileri etiketlemeye çalışacağım. Etiketleyemeyebilirim de arkadaşlar. Yani böyle eğlenceli bir video olacak. Bu videoda YouTuber'ların videoya giriş tarzı. Örneğin ybj, Batu, Berat Ali, ondan sonra Enes Batur. Ama bunların eski ve yenileri var. Hepsinin zamanla değiştiğini gözlemlemiş olacaksınız zaten benim sayemde. Hadi o zaman videomuza geçelim. Böyle olmadı. Böyle de olmadı. En iyisi böyle. Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte Sevabı Kebabı Mavi açtığımız kulüp, evet arkadaşlar, çok ileri gitti. Sizlere nasıl desem arkadaşlar, kulübümüz çok ileri gitti arkadaşlar. Arkadaşlar kulüp ileri gidiyor, anlıyor musunuz arkadaşlar? Bu kebabı mebabıdır arkadaşlar. Anlayın bunu. Moruk. Ah, bugün inşallah sarı dolar yemem gençler. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar merhaba. Bugün size merhabalar arkadaşlar. Ben Berat Ali ve bugün hepinize merhabalar uşaklar. Ben Laz Ali, Laz Oyun Oynuyor kanalına hoş geldiniz. <laughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars TikTok videoları. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Batuhan, kanalıma hoş geldiniz ve bugün selamlar. Yeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümünde karşınızdayım. Merhaba gençler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Berkay Official.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Eyo arkadaşlar, merhabalar.